sekiz kilogram mercimeğimizi yıkıyoruz güzelce. on beş kilogram soğuk su. Tuz. Suyunu çekene kadar kaynamaya bırakıyoruz. on kilogram bulgur. Mercimeğimiz hafif suyunu çekmişken bulgurumuzu ilave ettik. Kapağını kapatıp beş dakika daha pişiriyoruz. Evet, suyunu güzel bir şekilde çekti. Kapağını kapatıp soğumaya bırakıyoruz bunu. Şimdi sosu hazırlamaya geçelim. beş kilogram yağ, dört kilogram soğan, altı buçuk kilogram salça, altı kaşık toz biber, beş yemek kaşığı karabiber, iki kaşık tuz. Evet, baharatlarımızı güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Evet, hazırladığımız sosu içine ilave ediyoruz. Harcımızı da güzel bir şekilde karıştırdık. Şimdi artık soğumaya bırakıyoruz şekil vermeden önce. Evet, maydanozumuzu da ilave ettik. Karıştırıyoruz güzel bir şekilde. Şöyle köftelerimiz hazır. Afiyet olsun.